Evet, bugün ne yapacaksın İkra bize?
Bugün ben size jimnastik hareketleri göstereyim.
Jimnastik hareketleri mi göstereceksin? Oo, bakalım İkra ne yapacak bugün?
Hareketleri on bir tane.
Bu hareketin ismi ne kızım?
On bir tane.
on bir tane mi yapacağız?
Evet.
Isınma hareketi mi bu?
Evet.
Evet.
Bütün hareketleri edilir.
Spor hareketleri ısınmadan yapılmaz değil mi kızım?
Hayır, edilir.
Edilir mi?
Evet.
Nasıl edilir kız?
<laughs>
Senin yirmi.
Edilir.
<laughs> Edilir.
Edilir. Ben jimnastik ediyorum arkadaşlar.
Evet, İkra bacaklarını nasıl açmış görüyor musunuz?
Arkadaşlar bugün ben öyle bir bacaklarımı açıyorum.
Bu hareketin ismi ne kızım?
Jimnastik arkadaşlar.
Jimnastik hareketleri mi? Bu bacak açma.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet, siz de açabilecek misiniz bakalım böyle İkra gibi ayaklarınızı?
Evet. Ama ben onu öğrendiğim için arkadaşlar ediyorum.
Evet, İkra öğrendiği için bu hareketleri yapıyor.
Bir de odaya diyor, gidiyorum, güzel öğreniyorum.
Evet, okula gidiyor ve Kur'an öğreniyor. Şimdi diğer hareketlere geçelim mi?
Beraber
Bu hareketin ismi ne kızım? Tamam.
geliştirme.
Geliştirme mi?
Evet.
Oo, bacaklarını mı geriyorsun sen? Aferin benim kızıma. Bunu yapabilirler mi arkadaşların?
Ederler belki, bilmiyorum.
He, nasıl yapıldığını bir göster bakayım bir.
Hadi bay bay. Öylece hemen öyle edecek.
Aferin sana ya kuzum. Tamam, diğer harekete geçelim mi?
Evet.
Bunu kaç kere yapacağız böyle böyle? on kere değil mi?
Evet, öyle.
Tamam, hadi.